Efendim merhaba. Kütahya'nın en yeni ve en güzel parkı diyebiliriz. Yedigöller Parkı'ndayız. Birkaç defa sizlere tanıtmıştık ama yine bugün parka geldik. Sizlerle dolaşalım biraz. dokuz Mart iki bin yirmi beş. Hava gayet güzel. Ramazan ayının da üçte biri gitmiş durumda. Bolca yürüyüş yerleri var. Futbol, voleybol, handbol spor sahaları var. Jimnastik sahaları var. Park iki bin yirmi üç yılında hizmete açılmış. Epey geniş bir sahada konumlu. Etrafında göller var. Yedi göller zaten. O yüzden ismini almış. İhtiyaç yerleri mevcut. Bu şekilde etrafında göller var. Göle girmek yasaktır. Tehlikelidir. Oyun sahaları demiştik. Bakın burada. Burası Kütahya şehir merkezinden, çevre yolundan Tavşanlı yoluna girince hemen sağ tarafta kalıyor. Yani Kütahya şehir merkezinin kuzeydoğusunda. Burada tema park var. Uçurtma uçuranlar. Burası engebeli bisiklet yolu. Çok güzel yapmışlar. İnişli çıkışlı. Bu şekilde bolca oturma yerleri, piknik masaları mevcut park içerisinde. Burası parkın en kuzeyi. Karşı Akkent Mahallesi, Tokiler. Böyle bir kubbe var. Bir kule bu şekilde. Parkın en kuzeyinde. Balık tutma yerleri var bu şekilde. Efendim hasılı ailecek gelinip görülecek, gezilip dinlenilecek bir yer. Çocuklara çok güzel mekanlar var. Hoşça kalın efendim.